Dostlar, günlük hayatta haberleri, gündemi veya belli içerikleri tüketebilmek için bazı araçlara ihtiyaç duyarız. Günümüzde de bunlardan en popülerleri televizyon ve internet medyacılığı. Bugün de bu bahsettiğim iki şey arasındaki kıyaslamaları yapacağız. İyi ya da kötü yönlerini ele alacağız. Dostlar, bu video yüzeysel olacak. Bu konunun uzun bir konu olduğunun farkındayım. O yüzden derinlere, ayrıntılara girmekten kaçınacağım. İki buçukluk, üç saatlik bir video olur yoksa. O zaman daha fazla caz yapmadan herkese merhaba dikalar, ben kaptanınız M I Z T dokuz. Haydi o zaman hızlıca videoya geçelim. Televizyonun hayatımıza girdikten sonra hayatımızdaki bazı değişimleri görmezden gelmemiz yanlış olur dostlarım. En başından bu yana çok şey değişti. Gazete, gündem dergileri ve radyolar gibi şeylerden haberleri takip edenler bir hayli azalmıştı. Çünkü televizyonun diğer yayın araçlarına nazaran pek çok artısı ve avantajları vardı. Televizyonun aksine radyoda sadece ses dinlemekle yetinmiyor, sesle birlikte haberi görüyorsunuz. Başka radyo kanalına geçmeye çalıştığımızda frekans ayarlarıyla oynamak gibi uğraştırıcı şeylerle başınızı ağrıtmıyorsunuz. Aksine kumandanızı alıp istemediğiniz dizi ya da programı tek tuşla geçebiliyorsunuz. Sadece dergiler veya gazetelerde olduğu gibi okumakla da yetinmiyorsunuz. Televizyondaki haberler ve yayınların da gazete manşetleri hakkında konuşulup olayı sizinle farklı fikirde olan insanlardan da dinleyebiliyorsunuz. Hal böyle olunca zamanla televizyon hızla diğer iletişim araçlarını geride bırakıp günümüzün vazgeçilmezi olmaya kadar ilerledi. Tabii televizyonun yanında getirdikleri eksiler yok değildi. Gereksiz sabah programları, magazin programları gibi zaman kaybına yol açan şeylere çok ilgi var. Yani dünyada ne olup bitmesinden çok kimin kimle yatıp kalktığı insanlar için daha önemli olabiliyor. Ülkemizdeki gereksiz meraklı kesim hakkında söylüyorum bunları bu arada. Bu bir yana T V yayıncılığı da bizi bunlara maruz bırakıyor yani, yalan yok. Bunların dışında eskisine nazaran haber kanallarını izlediğimiz zaman belli kurumlara veya kuruluşlara yancılık yaptığını görüyoruz nedense. Bu da satılmış medyanın bir etkisi ya da sadece bana mı öyle geliyor bilemiyorum artık. İnsanlar zamanla yancı medyadan ve manipüle edici medyadan bıktığı, usandığı için internet medyacılığına yöneldiler yani. Hani daha çok haberler artık internet üzerinden takip ediliyor. Ayrıca internette, televizyonda olduğu gibi bir haberi, dizi ya da programı saatler ya da dakikalarca beklemiyorsunuz. İnternette istediğiniz içeriğe istediğiniz anda ulaşabiliyorsunuz. Böyle bir artısı var.
Ayrıca birçok farklı haber kaynağından haberleri takip edebiliyorsunuz. Tabii internette olan aşırı bilginin bilgi kirliliğine yol açtığını unutmamak gerek. Yancı medya kuruluşları T V'de olduğu gibi internet ortamında da mevcut. O yüzden bir şeyler araştırdığınız vakitlerde ulaştığınız bilgileri doğru haber kaynaklarından edinmeniz ve o haberi doğrulamanız gerekir.
Televizyondaki bir dizinin zamanını beklerken ya da işinizi çabucak halledip diziye yetişmeye çalışmak yerine internetten istediğiniz içeriğe istediğiniz zaman ulaşmanız hem sizin vaktinizden tasarruf eder hem de daha rahat olmanızı sağlar.
Bu da aslında internetin bize sunduğu nimetlerden bazıları. Bize derin bir özgürlük sunuyor. Bunu dibi olmayan bir uçuruma da benzetebilirsiniz. Fakat önemli olan bunu iyi değerlendirip bokunu çıkarmamak.
Evet, uzun lafın kısası geleneksel medyaya bağlı kalıp radyo, televizyon gibi araçları kullanmaya devam edenler de var. Şu an güncel olan, bize daha çok özgürlük sunan interneti kullananlar da var. İnternet ortamının bize daha çok özgürlük sunduğundan ötürü ben internetin daha etkili olduğunu düşünüyorum. Evet dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Videoyu sevdiyseniz beğenmeyi ve bize destek olmak için de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.